Merhaba arkadaşlar, Luna Lezzetler Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli, tane tane ama yumuşacık etli kuru fasulye yapacağız. Etli kuru fasulyemizin malzemeleri: 2 su bardağı geceden ıslatılmış kuru fasulye, 200 gram et, 1 adet soğan, 1 adet kırmızı biber, 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası. Öncelikle 200 gram etimizi döküyoruz ve kendi suyunu bırakmasını bekliyoruz. Kendi yağıyla kavrulan etlerimizin üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 3 yemek kaşığı zeytinyağı döküp 1 dakika boyunca kavuruyoruz. 1 dakika boyunca kavrulan etlerimizin üzerine 1 adet soğan, 1 adet kırmızı biber ekleyip kavuruyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı acısız biber salçası ekliyoruz. Daha sonra 2 su bardağı geceden ıslatılmış fasulyelerimizi ekleyip karıştırıyoruz. 3 su bardağı kaynar suyumuzu döküyoruz. Ardından 1 tatlı kaşığı tuzumuzu, 1 tatlı kaşığı şekerimizi ilave edip karıştırıp üstünü kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Size bir tüyo vereyim arkadaşlar. Bildiğimiz üzere kuru fasulyeler biraz geç pişer. Bu yüzden normal 1 su bardağı su döküyoruz. Böylece fasulyelerimiz hemen pişecektir. Ve etli kuru fasulyemiz 45 dakika sonra pişmiştir.
Evet arkadaşlar, önceki videomda da görmüşsünüzdür. Etleri marine etmiştim. Bunda da marine ettim. Etlerin yumuşaklığı, ağızda dağılması, fasulyelerin tane tane olması ama yumuşacık olması. Tarifimi yaparken lütfen aynı tarifte, aynı ölçekte yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için ve takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Luna Lezzetler Diyarı'yla görüşmek üzere.